Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bir kutu açılış videosu ile birlikteyiz. Amazon'dan kitaplar aldım çünkü şu anda bir iki tane falan kaldı okumakta olduğum. Ee, onlar bitince dedim aralık vermeden, çünkü aralık verince, kitaba ara verince kesinlikle o süre uzuyor ve bir daha dönemiyorsunuz. O yüzden dedim direkt gittim kitap aldım. Bir iki yüz liralık falan bir alışveriş yaptım Amazon'dan. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu birazdan açacağız ve güzel kitaplar aldım. Bu sefer öyle hani çok klasik almamaya çalıştım. Muhtemelen de galiba hiç almamış olabilirim, emin değilim. Hadi gelin şimdi bunu birlikte açalım.
Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light.
Evet arkadaşlar, şimdi burada aldığım kitapları görüyorsunuz. Şimdi öncelikle Amazon'da çok satanlarda olan kitaplardan aldım. Özellikle Ben Kirke. Bunu aslında ilk çıktığı zamandan beri merak ediyorum. Daha yeni almak e, nasip oldu. Umarım Ben Kirke diye okunuyordur. Bundan emin değilim. E, bu dikkat çekici hikaye sizi Kirke'nin yaptığı bir büyü gibi etkisi altına alacak. Böyle diyor. Çok merak ediyorum ve bu arada sürekli kalın kitaplar almışım. Önceki aldığım kitaplar, önceki serideki kitapların hepsi çok inceydi. Ve bilmiyorum bunları nasıl bitireceğim. Normalde onları bir haftada bitiriyordum. Bunları muhtemelen daha uzun sürecek. Bunları iki ay kadar, hatta belki daha uzun bir süre okurmuşum gibi geliyor. Çünkü sadece metroda giderken okuyordum. <laughs> Neyse. Bir haberim vardı ama onu vlogda izlersiniz. Süre vermeyeyim. Gelen en son vlogda izleyeceksiniz. Neler olacak? Haberlerim var size. Şimdi Brandon Sanderson adlı yazarın İsimsiz Çocukları adlı kitabını aldım. Bu çok satanlarda değildi diye hatırlıyorum. Öncelikle okuyacak olursak arka yazısından birkaç satır. E, doğduğu günden itibaren hem kutsanmış hem de lanetlenmişti Tazenda. Kutsanmıştı çünkü kaynağı belli olmayan bir büyü sayesinde on beş yıldır ailesini ve sevdiklerini bir türlü tehlikelerden koruma, sevdiklerini türlü tehlikelerden korumayı başarmıştı. Lanetlenmişti çünkü yaşadığı küçük köyü ziyaret eden iblislerin sayısı her geçen gün birlikte artmaya devam ediyor ve Tazenda geceleri göremiyordu. Şimdi daha uzun da devam ediyor ama anlatmak da istemedim fazla. Ya ilgimi çekti açıkçası bu kitap. Ben de o yüzden direkt sepete ekledim. Evet, Doctor Who Buz Çarkı. Bunu aslında e, nasıl diyeyim, aylardır hatta yıllardır istediğim bir kitap diyebilirim. E, ilk çıktığı zaman almak istiyordum. İlk ne zaman çıktığını da hatırlamıyorum ama ilk çıktığı zamandan beri almak istiyorum aslında. Bakayım belki vardır şeysi. E, İthaki'den e, iki bin on sekiz yılında çıkmış. Ben de iki bin on sekiz yılından beri bu kitabı istiyorum, anlıyor musunuz? <laughs> Ama almak nasip olmadı. Çünkü kitap okumayı bayağı bir uzun süre bırakmıştım. Evet, şimdi yere düştü neyse.
Ahmet e, Ümit'in Kayıp Tanrılar Ülkesi. Bunu da çıktığı andan beri merak ediyorum. Çünkü böyle metrolarda falan sürekli billboardlarda görüyordum. İlgimi çekiyordu. Nasıl bir kitap diye merak ediyordum. Açıkçası sadece e, ilgimi çektiği için almak istedim. Hiç arka yazısı araştırma falan yapmadım. Ama size birazcık okuyacak olursam diyor ki Ahmet Ümit'ten polisiyeyi, arkeoloji ve mitolojiyi harmanlayan bu usta işi bir roman diyor. Bu kitap için böyle diyor. Açıkçası bu kitaplar benim ilgimi çekiyor. Çünkü hem arkeoloji, polisiye tarzı şeyler birazcık ilgimi çeken şeyler. O yüzden bu kitaptan hoşlanacağımı düşünüyorum. Zaten e, İstanbul Hatırası kitabında da Ahmet Ümit'ten oldukça hayran kalmıştım diye söyleyebilirim sizlere. Evet, şu ince, şu minnacık kitabı görüyor musunuz? Mutlu Olma Sanatı, Arthur Schopenhauer. Herhalde öyle okunuyordur diye düşünüyorum. Ee, bakalım Mutlu Olma Sanatı. Mutlu olmayı öğrenmek için <laughs> böyle bir kitap aldım. Ee, arka yazısından bir şey okusam mı sizlere? Şöyle bir şey var aslında. Diyor ki mutlu olma sanatı iyimser dünya görüşüne karşı çıkan ve yaşadığımız dünyayı olası dünyaların en kötü sayan Schopenhauer'un unutulmadık bir kılavuz. Adını felsefe tarihine kötümser olarak yazdıran filozofun bu küçük kitabı mutluluğa ulaşma çabası olarak hayata dair pratik bir felsefeyi de e, olanaklı kılıyor. Aslında bir felsefe kitabıymış. Çok fazla çok fazla felsefe sevmediğimi biliyor musunuz bilmiyorum ama felsefe <laughs> benlik değil. O yüzden bilemiyorum. Ama severim herhalde. Zaten minnak bir kitap. Çok uzun olmadığı için kafamı da çok yoracağımı düşünmüyorum. Evet, Normal İnsanlar. Roman. Sally Rooney'den. Açıkçası bu sanırım çok satanlarda diye hatırlıyorum Amazon'da. O yüzden almak istemiştim. Çünkü ilgimi çekmişti hem kapağı hem de arka yazısı. Sizlere de birazcık okuyacak olursam e, şey diyor burada, British Book Awards'tan yılın kitabı ve yılın romanı ödülünü almış. Ya birçok daha ödül almış. Birazcık güzel, yani birazcık demeyeyim de bayağı güzel duruyor aslında. Şimdi burada arka yazısından size bahsedecek olursam Connell ve Marine, Marianne İrlanda'nın küçük bir şehrinde yaşayan, aynı okula giden iki gibi iki gençmiş. Connell okulun en popüler ve başarılı öğrencilerinden, Marianne ise içe dönük, sevilmeyen, hatta dışlanan bir tip. Bu insanlar <laughs> ya insanlar niye böyle içe dönük insanları dışlıyor? Ben anlamıyorum. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Yani belki içe dönük diye. Yani normal sayılmıyor. İnsanlar içe dönükken de normaldir yani. Ya dışa dönüksünüz diye normalsiniz diye bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Onu aklınızdan çıkarın. İçe dönük insanlar da insan. Sonuçta insanız. Ve dışa dönük olmak ve içe dönük olmak aslında eşit şeyler. Ya ve bu biri kötü veya biri iyi diye anlaşılması çok saçma bence. Her neyse. Daha fazla okumak, bahsetmek istemiyorum. Benim ilgimi çekti. Almak istedim bu kitabı da. Şimdi Ya aslında kitapların çoğu benim ilgimi çektiği için almak istedim. Gece Yarısı Kütüphanesi ilgimi çekti. Matt Haig. Nasıl okunuyor soyadı bilmiyorum. E, diyor ki kırk iki dile çevrilen uluslararası çok satan e, kitaplardan biriymiş. Muhtemelen bu da Amazon'da çok satıyordu ve ben de almak istedim. Şimdi yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var dedi. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı yaşama şansı sunar sana. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Pişmanlıkların telafi etme şansın olsaydı bazı konularda farklı davranır mıydın? Bu kitabı aslında sanırım ilk okuyacağım kitap olarak belirlemiş bulunuyorum. Çünkü direkt şu an bu yazı benim ilgimi çekti ve ilk olarak bunu okuyacağım arkadaşlar. Size tavsiye eder miyim bilmiyorum ama e, bunlarla ilgili yine bir video çekerim muhtemelen. Son zamanlarda okuduğum kitaplar diye iki üç aylık bir seri. Güzel olur diye düşünüyorum. Bu kitabı ilk olarak okuyacağım. Hatta şöyle yanına da ayırıyorum. Evet, bu da sanırım Madeline Miller, Achilles'un Şarkısı. Bu kitapla Ben Kirke'nin yazarı aynı mı? Evet. Çünkü bu kitap tipi benzer geldi biraz. Bu da ilgimi çekti. Bu da çok satanlardaydı. Belki okuyanlarınız olmuştur. Okuyanlarınız olduysa spoiler vermeyin ama olumlu yorumlarınızı bekliyorum. Güzelse <laughs> kitap, sıkıcı değilse yine de yorumlarınızı okumak istiyorum. Yani okuyamıyorum şu anda bu arkadaki yazıları. Bir dakika. Evet. Bir tane e, Donna Tartt diye bir yazar. Saka Kuşu'nun yazarıymış. Bilmiyordum. E, şöyle bir e, konuşma yapmış bu kitap hakkında. İlyada ve öncesinden olayların, öncesindeki olayların Patroklos gözünden sürükleyici bir yeniden anlatımı. Elden bırakması zor bir kitap. Klasik eser sevenler özellikle Tanrıça Thetis'in karakterinin özündeki vahşi yan, vahşi yan ve antik dönem esintisiyle büyülenecek. Bu da sanırım antik tarzda bir kitapmış gibi hissettirdi bana. İlgimi çekti. Çok satanlardaydı. Almak istedim. Sadece çok satanlarda olduğu için değil de sürekli önüme düşüyordu böyle ve listemdeydi de almak istedim bu yüzden. Zaten bu kitap da yeni değil diye biliyorum. Şimdi bir de iki tane şöyle seri aldım. Umarım seride başka kitabı yoktur. Çünkü kaçırıyorum ben. O yüzden umarım ikisi bir aradadır sadece. Başka kitabı da yoktur. Hmm, açabilirsem.
One eternity later.
Bu birazcık ergen kitabı esintisi verdi bana ama sanki böyle biraz Wattpad'vari kitap gibi hissettim aslında bu ikisine baktığımda. Böyle kitapta kalın gibi böyle biraz ciltli gibi. Kitabın yüzeyi güzelmiş. Evet. <laughs> Şey gibi hissettim şu an. Bella ve şey gibi, Edward gibi. Bakar mısınız şunlara? Bakın. Şu an aynı onun esintisini verdi. Bakalım hangisi ilk kitap.
Bilmiyorum hangisi ilk kitap, şu an anlamadım. Her neyse. <laughs> Veronica Rossi adlı yazarımızdan Sonsuz Gökyüzünün Altında adlı bir kitap. Birinci veya ikinci, bundan emin değilim. Bu da Bitmeyen Gecenin İçinde. Bu da birinci veya ikinci, emin değilim. Bu iki kitabı e, bir olarak aldım. Sanırım yirmi dört lira falan da ikisi birlikte. Çok da emin değilim ama e, sizlere aldığım linkleri de aşağıya bırakacağım. Evet. Kitap aldığım kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Şu on tane kitaba <laughs> iki yüz lira vermek bana koydu. Çünkü önceden daha ucuz aldığımı hatırlıyorum ama her neyse. Sorun değil. Sonuç olarak kitap okumak güzel. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildiğiniz üzere katıl butonum da açıldı. Bana isterseniz oradan da destek olabilirsiniz ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşürüz.